Borsa Çapkını kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün Decentraland'ı inceleyeceğiz. İncelememize geçmeden önce SPK hürmetlince burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu metni okuyup anladığınızı varsayarak hemen Decentraland'da son durumu nedir? Seviyelerimiz neler? Destek seviyelerimiz, direnç seviyelerimiz neler? Onları belirleyeceğiz. Bakalım neler yaşanıyor Decentraland'da. Biliyorsunuz zaten şu anda Bitcoin'de yükseliş eğiliminde ve 19.000 seviyesinin üstünde şu anda seyrediyor. 19.300 seviyelerinde. Zaten az önce de onun güncelleme videosunu çekmiştik. Orada da yükselişin sebeplerini anlatmıştık. Burada da kısa kısa bahsedelim. Biliyorsunuz Fed'in artık bu son faiz arttırımları. Dolayısıyla burada faiz arttırımında bir yavaşlama ve durma halinde piyasada yukarıya gitmesini bekliyorduk zaten. Ama 2023'te Fed tutanaklarında 2023'te indirim beklemezken komite arttırım da beklemiyor. Enflasyonda da bir problem olmayacağını bekliyor. Daha doğrusu burada arttırım beklemiyor derken yani onların belirlediği zaten bir seviye var. 5.10 hedef seviyesi var. Onun üzerinde bir arttırım beklemiyor. Yoksa bu toplantıda da elbette 31 Aralık 1 Ocak toplantılarında da zaten arttırım bekliyoruz dostlar. Ama arttırım yavaşlaması demek piyasanın yukarı doğru gitmesi demek. Evet, Decentraland'da ben de üyeyim bu siteye, bu Metaverse projesine. Büyük bir proje, gerçekten sağlam bir proje ve zaten bu yeni boğada öncü olabilecek coin varlıklarda, kripto varlıklarda bir tanesi, en güçlerinden biri diyebiliriz Sand'la beraber. Bu da Metaverse'ün öncülerinden biri dostlar, Mana Metaverse projelerinin ve şu anda boğa eğer oluşursa elbette bunların öncülüğünde gidebilmesini bekleriz. Çünkü yeni yaşam NFT Metaverse projeleri üzerine, Web3 üzerine, Web3'ü de aslında Web3 üzerine bir video çekmek istiyorum dostlar. Web3 üzerine de bir video çekeceğim. Bunun detaylı bir şekilde anlatacağım Web3'ün nasıl bir yapı içerisinde olacağı, Web3'ün faydaları, zararları, bunlarla alakalı bir video çekeceğim dostlar. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Bununla ilgili de paylaşım yapacağım dostlar. Diyerekten hemen teknik olarak biraz inceleyelim Metaverse'ü. Evet, baktığımız zaman zaten buralarda ucuz olduğunu belirtmiştik. 28 centlerden, 30 centlerden. Zaten şu anda 0.45 cent dostlar. Şu anda da Ichimoku bulutunun içerisine girmiş durumda. Burada direnç noktamız elbette 0,52 dostlar. 0,52 direnç seviyesinin aştığı takdirde burada yeni hedeflemeleri yapalım. Hemen burada Ichimoku bulutunu kapatalım. Zaten 9 ve 26 günlük ortalamayı da aşmış durumda. Dolayısıyla yükselişin zaten başladığını belirtmiştik. Kırılım gerçekleşince burada 9 günlük ortalama yukarıda olduğu için artık al seviyesine dönmüş durumda indikatör. Burada RSI ve GGI'de de zaten aşırı alım bölgelerinde. GGI'de bir aykırılık oluşmuş. GGI'deki aykırılık problemlidir normalde. O yüzden burada bir ufak düşüşle beraber, zaten Bitcoin'de de beklediğim seviyeydi bu. Ufak bir düşüşle beraber bir gün kırmızı mum yakmasıyla burada aşırı alım bölgesinden kurtulup tekrardan sağlıklı bir şekilde fiyatın yukarı gitmesini beklerim dostlar. GGI'de de RSI'de de RSI'de problem yok fakat GGI'deki problem bunu gösterir. Bunu da bu şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum dostlar. GGI'da pardon, fiyatta, Decentraland'da. Burada hemen Ichimoku bulutunu bir kapatalım. Bakalım buradaki şu kanal çizgisini zaten hemen çekelim bakalım burayı da açmış mı Bitcoin'deki gibi. Az önce zaten Bitcoin'de kırdığını görmüştük. Evet, bunda da aynı şekilde düşen trendde üst kanal çizgisinin direnç çizgisinin üstüne çıkmış durumda dostlar. Dolayısıyla şu anda burada 3 gün üstünde kapanış gösterdiği takdirde artık bu düşen trend yitirmiş olacak kendini ve dolayısıyla düşen trend diye bir şey kalmamış olacak yeni fiyatla hedeflemesi için. Artık buradan yükselen trende doğru girmiş olabilme durumumuz olabilecek veya burada bir yatay hareket gösterip buradan tekrardan yukarı doğru gidebilir diyebileceğimiz bir pozisyona gireceğiz dostlar. Dediğim gibi burada kırılım gerçekleşmiş üst kanal çizgisinde. Burada 3 gün kapanış istiyoruz. 3 gün kapanışı bu üstte yaptığı sürece artık bu bizim destek seviyemiz olacak. Buralara gelse dahi bu artık destek seviyemiz olup buradan dönüşünü sağlar. Buradan yükselişini sağlayabilme durumu olabilir. Hacimsel olarak baktığımız zaman zaten ortalamanın bir hayli üstünde hacim gösteriyor. Dolayısıyla bu yükselişler de sağlıklı yükselişler. Burada gördüğünüz üzere en dip fiyat olan şu son dönemlerin 0.28 seviyesinde bir başlangıç olmuş olsa şu anda 0.44 zaten. Dolayısıyla yaklaşık %20, %10-15 arasında bir artış kar realizasyonu yaşamış olabilirsiniz dostlar. Decentraland'da dediğim gibi proje güçlü. Ben de orada gerçekten avatarım var. Bu projede öncü olabilir yükseliş için. Artık Web3'ü konuşmaya başlıyoruz biliyorsunuz. Web3'e doğru geçiyoruz zaten. Ben de Web3'ün getirdiği bazı programları kullanıyorum. Kullandığım uygulamalar var zaten içerisinde. Dolayısıyla Web3'ü artık kendimizi yavaş yavaş alıştıralım dostlar. Yeni yaşama doğru alışalım.
Diyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Burada dediğim gibi şu hedefleme dedi, şu destek ve direnç seviyelerini de hemen hızlı şekilde hemen belirleyelim dostlar. Ardından seviyelerimiz burada kayıtlı bir şekilde kalsın. Bakın buradaki destek aynı şekilde burada direnç. Bu çok önemli. 0.74 seviyesi kritik bir direnç ve ardından destek noktası olabilme durumu olabilecek bir yer. Kritik bir seviye dostlar. O seviyeyi de gözlemlemek gerekiyor. Eğer ki bir dönüş gerçekleşirse oranın kırılması gerekiyor dostlar. Ardından da 1,13'e kadar yükselmesini bekliyoruz dostlar. Bizim şu anda yeni fiyat hedeflememiz bu şekilde. 0.58 bandına gittiği zaman eğer kırılım gerçekleşirse 0.74 10'a kadar gitmesini bekleriz. Burada yaptığı gibi bir kanal içerisinde hareket yapıp, kanal içerisinde yatay bir hareket yapıp ardından 1.13'e doğru yükselişi başlatabilir dostlar. Burada da bizim hemen bir hesaplayalım ne olabilir burada. Zaten şurada bir alım seviyesi göstermiştik. Buradan buraya doğru gelirsek de hemen belirtelim burayı da 1,13-11 seviyesine geldiğimiz zaman %213 üzerinde bir artış gözlemlenebilir dostlar. Bunu hemen kaydettim. Ardından bunu bir sonraki videomuzda, güncelleme videosunda Decentraland'da Mana'da nerelere gelmişiz bunları gözlemleyeceğiz dostlar. Dediğim gibi şu anki direnç seviyesi 0,5810, destek seviyemiz 36.10 ve bir sonraki direnç seviyemiz, üst direnç seviyemiz 0.7410 seviyesi. 0.7410 seviyesine gitmesini beklerim dostlar. Bu kısa vadede. Ardından burada bir kanal hareketi ve üstüne de çıkmasını bekleyebiliriz dostlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bol kazançlar diliyorum.